Teşekkür ederim.
Sporu sevenler, hepiniz düzenlenen günlerinden biri olan Mustafa Kemal Atatürk ve bugüne kadar.
Bütün mesele insanları yaşarken anmak. Anılan kişiler ailelerinin, dostlarının, çocukların yanında ödül aldığı zaman onun manası, anlamı başka oluyor. Ben huzurlarınızı bir kez daha göreve geldiği günden beri ve de 4 dönem Narlıdere Belediye Başkanı yapan Abdülbatır Başkanıma TÜRFAD'a sahip çıktığı için, sizlerle bizleri bütünleştirdiği için, spora emek ve gönül verdiği için sonsuz teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Başta Sayın Valime bu kadar zor bir görevi borçlandığı halde bize zaman ayırdıkları için, Sayın Belediye Başkanım bütün imkanlarını bize ayırdığı için teşekkür ederim.
Evet, insanlar yaşarken anılmalıdır. Her yıl bu etkinlik çok önemli bir vefa örneği olarak gerçekleştiriliyor. Bizler bu etkinlik sayesinde topluma değer katan, İzmir'imize değer katan, gelecek kuşaklara örnek olan, şehrin adını yaşatan hemşerilerimize teşekkür etme fırsatı buluyoruz. Ayrıca bu etkinlik camiada, İzmir'de, İzmir camiamızda, spor camiamızda kıymetli bir dayanışma zeminini de yaratıyor. TÜRFAD'a ve benim değerli dostum, abim, Sayın Bahri Vereskala'ya başta olmak üzere yönetim kuruluna bu konuda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli konuklarımız, Sayın Valim, İzmir'in kalbi olan güzel ilçemizde de Konak'ta da spor bizim öncelikli hizmet alanlarımızdan bir tanesi. Bu nedenle spor alanındaki hizmetlerimizi çeşitlendirerek, yatırımlarımızı yaparak artırmaya çalışıyoruz. Özellikle tesis konusunda. Kadınlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın hem fiziksel hem de sosyal yönden gelişmelerine destek olacağımız merkezlerimizin spor yapılan ortak kullanım alanlarının sayısını geldiğimizden bu yana, göreve geldiğimizden bu yana çoğalttık. Hizmete açtığımız bir yatırımımız var ki herkesin görmesini arzu ederim. Gültepe'de gençlerimizin yıllardır süren özlemini ortadan kaldıracak, sona erdirecek Gültepe Spor Kompleksimizi de tamamladık. Gerçekten her şeyle dört dörtlük bir tesis haline geldi.
Bu arada oradaki gençlerimiz de bu tesisimizden yararlanıyor. Bir de tabii bizim gurur duyduğumuz Konak Futbol Kadın takımımız var. Geçtiğimiz haftada maçlarımız başladı. Erkek takımlarının, futbol takımlarının hepsini kapattık Konak Belediyesi'nde. Bütün gücümüzle kadınları destekliyoruz. Kadın futbol takımını destekliyoruz. Bu sene işimiz zor. Üç büyükler, Trabzonspor ve diğer Süper Lig'deki takımlar da katıldı. Ama zevkli bir mücadele olacağını tahmin ediyoruz. İddialıyız. Geçen hafta ligin en güçlü takımlarından biriyle berabere kaldık. Ama İzmir'i en güzel şekilde temsil etmeye kararlıyız. Arkadaşlarıma, kardeşlerime başarılar diliyorum. Amatör spor kulüplerimiz var. Onlara da elimizden gelen bütün katkıyı sunuyoruz. 22 tane amatör spor kulübümüz var, futbol kulübümüz. Hem aynı yardım, hem maddi yardım, hem de tesis açısından kendilerinin arkasındayız. Futboldan gelen bir kişi olarak hem yöneticilik yapmış hem futbolda futbol oynamış bir kişi olarak amatör spor kulüplerinin sıkıntılarını yakından takip ediyoruz ve onların bir dediğini iki etmemeye çalışıyoruz. Herhalde arkadaşlarımız bu konuda ileriki günlerde bununla ilgili çalışmaları kamuoyuyla paylaşacaklardır. Konakta spor neden öncelik diye sorarsanız, sporun hem iyileştirici ve hem de birleştirici gücüne inanıyoruz. Özellikle gençlerimize daha iyi bir hayat kurmanın yolu olduğuna inanıyoruz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün spor medeniyet meselesidir. Her çeşit spor faaliyetini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından saymak lazımdır sözlerini de hatırlayarak bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. İşte bu nedenle spor önceliğimiz şehrimizin sporcuları, spora destek ve emek veren tüm isimlerle yan yana olmaktan bugün çok mutlu olduk, gurur duyduk. Sayın Valimiz de çok yoğun programına rağmen bizlerle beraber oldu. Kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum. Bütün katılımcılara teşekkür ederken bir kez daha TÜRFAD'a yaptığı bu etkinlik için, bu güzel organizasyon için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sporun o birleştirici, o centilmen ruhunu en başta sporla ilgili alanda ve tabii giderek bütün alanlarda yakalamamız lazım ve İzmir'de, Türkiye'yi de hak ettiği daha iyi noktaya getirmek için hep beraber gayret etmemiz lazım. İnşallah bu gece onun bir başlangıcı, bir gene onu mayalayan bir gece olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkür efendim.
Bir de birkaç cümle, bir kaptan varsa ondan birkaç cümle alalım.
Buradayız efendim. Evet, buradayız efendim.
İçten ve coşkuyla alkışlıyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Buradayız efendim. Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Efendim buradayız.
Resim çektireceğiz Hüsamettin'den biraz sonra. Manisa da gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.